Herkese merhaba, ben Tuğba İnanç. Bugün Özsu ile birlikte size Global Impact University programını tanıtacağız. Program tanıtımına geçmeden önce birazcık kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Ankara Üniversitesi Biyoloji mezunuyum. Biyoloji bölümünü bitirdikten sonra üstüne 2 tane yüksek lisans eğitimi tamamladım. Bunlardan birisi yine biyoloji alanındaydı, diğeri de eğitim bilimleri alanında. Meslek hayatımda biyoloji öğretmeni ve proje koordinatörü olarak çalışırken Türkiye'de, Avrupa'da ve Amerika'da çeşitli projelerde yer alma fırsatı buldum. Ve bu süreçte proje tabanlı öğrenmeyi eğitim sistemine uyarlamakla ilgili birçok çalışma ve öğretmen eğitimleri düzenledim. Şimdi de YGA'da program ve içerik direktörü olarak çalışıyorum ve sözü Özsu'ya bırakıyorum.
Selamlar herkese, hoş geldiniz. Ben de Özsu, Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Üniversite 1. sınıftayken YGA ile tanışmıştım. Okul hayatım boyunca da YGA'nın sanırım bütün projelerinde sorumlu kaldım. Görme engelli çocuklarla çalıştım, devlet koruması altındaki çocuklarla, Suriyeli mülteci çocuklarla çalıştım. Daha sonrasında da hem ortaokul programında hem üniversite programında program liderliği yaptım. Bir yandan okuyordum ama daha çok aslında üniversitem YGA oldu diyebiliriz. Sonrasında mezun olduktan sonra da burada gerçekten fayda yaratabildiğimi hissettiğim için burada profesyonel olarak devam etmek istedim. Şu anda hem üniversite hem yurt dışı üniversite hem de mezun programlarında koordinatör olarak çalışıyorum. Hani bütün programlarında yer aldığım bir şekilde hepsini tattım ama benim de kendi içinden yetiştiğim program olduğu için üniversite programının yeri bir tık daha farklı bende. O yüzden bugün üniversite programına yeni katılacak kişilerle bir arada olmak, aslında onlarla tanışıyor olmak beni çok heyecanlandırıyor. Dilerseniz şimdi biraz programın detaylarına bakalım. Biz aslında her dönem bir sonraki sene neyi daha iyi yapacağımıza bakıyoruz. YGA 2000 yılından beri üniversite programı yapıyor. Ama hiçbir yıl birbiriyle aynı olmuyor. Her sene bir öncekinden daha iyi oluyor. Bunu da aslında ne sayede daha iyi yapabiliyoruz? Her yıl programımızda yer alan gönüllülerin insight'larıyla, onların fikirleri, onların tecrübeleriyle geliştirerek yapabiliyoruz. Son dönemde de yine bu geliştirmeler üzerine çalışırken çevremizde üniversite öğrencilerinden en çok ne duyuyoruz, hangi cümleler kulağımıza çalınıyor diye baktık. Eminim sizin aklınıza daha fazlası gelecek. Kenara not edin, bizimle de paylaşın ama bizim çevremizde en çok duyduğumuz iki tane cümleydi. Bunlardan ilki, sosyal fayda yaratmayı ben de çok istiyorum ama kendimi de geliştiriyor olmam lazım. Bir diğeri de iş hayatı için farklı hangi yetkinliklere ihtiyacım var ve bunları nerede geliştirebilirim bilmiyorum cümleleri. Çok doğal, üniversitenin birinci sınıfında Özsu ne hissediyordu? Aslında çok benzer şeyler hissediyordu. Ama bu cümleler aslında şu şekilde de olabiliyormuş. YGA'da geçirdiğim 4 yıl sonunda üniversite hayatımda ben bunu fark etmiştim. İnsan bir yandan kendini farklı farklı alanlarda geliştirirken bir yandan da sosyal fayda yaratabiliyormuş. Hem bölümüyle ilgili kendini geliştirirken hem de iş hayatında ihtiyaç duyacağı diğer yetkinlikleri öğrenebiliyormuş. Bazılarınıza belki böyle çok güzel geliyor, bazılarınıza ya gerçek hayatta bunun karşılığı var mı acaba gibi geliyor.
Ama inanın bu dönem sizin için tasarladığımız program tam da bu insight'ları karşılayan bir program. Burada da bu sene düşünürken aslında ya nasıl anlatalım biz bu üniversite programını, en güzel nasıl oluyor diye düşünürken aslında çok fazla soru duyuyoruz. Discord'da üniversite öğrencileriyle yaklaşık 3-4 haftadır bir aradayız. Onlardan bir sürü soru geliyor. Biz de bu sorular üzerine programı detaylandırarak anlatalım istedik.
YGA'da olmak bana ne katacak? Hangi yetkinliklerimi geliştirebileceğim? Şimdi biz program ve içerik ekibi olarak aslında sizlerin 21. yüzyıl becerilerini geliştirmek istiyoruz. 21. yüzyıl becerilerinizi geliştirmek istememizin sebebi de aslında sizi gelecekteki iş hayatınıza hazırlamak. Tabii bizim bir de kendi misyonumuz var. Birlikte bir ilke imza atan çift kanatlı bireyler yetiştirmek istiyoruz. O yüzden yetkinlikleri verirken bunları 3 ana başlık altında topluyoruz. Ama siz bunların tabii ki hepsini çok harmanlanmış bir şekilde görüyorsunuz. Öğrenme becerileri bizim için çok önemli. Burada ne var? İletişim, işbirliği, yaratıcılık, eleştirel düşünme, problem çözme gibi beceriler. Size verdiğimiz her görevde, her içerikte mutlaka bu beceriler gelişecek. İkincisi okur yazarlık becerileri. Bu da tabii isim çok klişe gelebilir ama içerik olarak bilginin çok fazla olduğu, hatta bilgi kirliliğinin de çok fazla olduğu bir dönemde yaşıyoruz. O yüzden bilgiyi kendi süzgecimizden geçirip bizim için en faydalısını alabilecek beceride, yetkinlikte olmamız gerekiyor. Üçüncüsü de yaşam becerileri. Burada tabii hani biz liderlik ve girişimcilik becerilerine çok önem veriyoruz. Yaratıcılık, yenilikçilik becerilerine de çok önem veriyoruz. Ama aynı zamanda hayatta kalmak için bizim esneklik ve adaptasyon yetkinliklerine de sahip olmamız gerekiyor. Burada da bayağı çeşitli challenge'larımız oluyor size. Tabii ki YGA'nın harika hayal ortakları var. O yüzden rol modellere tanıklık ediyorsunuz. Üretkenlik de bizim için çok önemli. Çünkü her sürecin sonunda bir şeyler üretmiş oluyorsunuz. Buradakilere ek olarak belirsizlikte ayakta kalmak, hayatta kalmak aslında yine çok önemli. Biliyorsunuz bu pandemi sürecindeki belirsizlik, hatta belki şu andaki bile bir sürü belirsizlik bizi kaygıya sürüklüyor. Aslında o belirsizlikteki sorunu bulup o soruna çözüm üretecek şekilde içerikler tasarlıyoruz ki bizler de hayatta kalma becerilerimizi mümkün olduğunca geliştirelim.
Ya şey çok güzel bence bunu görüyor olmak. Ben de gerçekten bundan 5 yıl önce YGA'ya başvurmuştum. Başvururken benim de aklımdan geçen sorulardı. Yani ben sosyal fayda yaratmak istiyorum ama ilk başta konuştuğumuz kendimi geliştiriyor olmak istiyorum. Burada kendimi geliştireceğimi biliyorum. Acaba hangi alanlarda geliştireceğim? O yüzden bunları böyle hepsini bir arada görmek çok güzel. Bir de belki bunun yanında biz bunları gerçekten nasıl geliştiriyoruz? Yani ne yapıyoruz? Bununla ilgili bir kitap mı veriyoruz? Okuyorlar mı? Ne oluyor? Bir o tarafa bakabiliriz. Program tarafına geçmek burada güzel olur gibi geldi.
Bir başta belki şu ana kadar yani bizi en heyecanlandıran bir sonraki dönemle ilgili bir haberle başlamak güzel olur. Daha önceden Discord sunucusuna girenler, orada bizimle sohbet edenler bu haberi önceden almışlardı. Şu ana kadar yani 2000 yılından beri üniversite programına hep belli sayıda kişi alabiliyorduk. Bu da çevremizden çok duyduğumuz, çok yakınılan bir şeydi. Yani çok fazla kişi başvuruyor, 50.000 kişinin başvurduğu bir zirveden bahsediyorsunuz ama programa çok az sayıda kişi alıyorsunuz. Ben zaten o kadar kişi arasından seçilemem, nasıl olacak, ben de katılmak istiyorum gibi. Aslında sadece öğrencilerin yakındığı bir şey de değildi bu arada. Biz de çok daha fazla kişiyle tanışmak istiyoruz. Çok daha fazla gence ulaşmak, onlarla birlikte çalışıyor olmak istiyoruz. Ama bir program fiziksel odaklı olduğunda siz de kendi kaynaklarınıza göre belli sayıda kişiyle o programı ilerletebiliyorsunuz. Ama artık geldiğimiz noktada böyle bir dünyada yaşamıyoruz. Artık fizikselin belli şartlarına uyum sağlamak zorunda değiliz. O yüzden biz de bu sene gerçekten hani en büyük neyi değiştireceğiz diye bakarken bizi en heyecanlandıran şey bu sene YGA'nın üniversite programının ilk aşaması başvuran herkese, kayıt olan herkese açık olacak. Bu ne demek? Sonunda zaten hangi adresten ne yapacağınızı vereceğiz ama siz bu sunumu izledikten sonra YGA'nın sitesine gittiğinizde üniversite kayıt formunu eksiksiz doldurduğunuzda aslında YGA programının ilk aşamasına kayıt olmuş olacaksınız. Burada herhangi bir seçim aşaması olmayacak. İlk aşama deyince tahmin edebileceğiniz gibi demek ki programın ikinci ve üçüncü aşamaları var. İsterseniz burada genel bir programın hepsine bakalım, bu üç aşama nelerden oluşuyor. Sonra bir tık daha detayına gireriz. İlk aşaması bir online platform üzerinden oluyor. YGA'nın kendi sosyal etki platformundan oluyor. Bu platformda 6 hafta boyunca farklı içerikler, farklı yayınlar, birazdan anlatacağım, bir araya geliyoruz ve katılmak isteyen herkes dediğim gibi katılabiliyor. Programın ikinci aşamasında artık sahaya iniyoruz. O yüzden burada ikisi arasında belli bir azalma oluyor. Birazdan Tuğba detaylarından bahsedecek. Bu ikinci aşamada Türkiye'nin dezavantajlı ilkokulu öğrencileriyle bir araya geliyoruz. Onlarla birlikte bilim seansları yapıyoruz. Üçüncü aşamada da katılımcılar kendi ilgi alanları neyse o alanlarda YGA ve YGA girişimlerinde uzun dönem staj yapma fırsatı buluyorlar. Şimdi burası oturduysa belki birazcık daha detaylarına geçebiliriz. İlk aşamada bir sosyal etki platformu dedik. Neyden bahsediyoruz? Aslında Workspace'i kullanıyoruz bu sosyal etki platformu için ve bu platformda 2000 yılından beri, yani 21 yıllık bir program deneyimiyle aslında YGA'nın birlikte başarı eğitimini alabiliyorsunuz. Hep duyduğunuz YGA eğitimlerini aslında burada alabiliyorsunuz. Bunların çok farklı şeyleri var. Hem kendi içeriklerimiz hem dünyadan topladığımız gerçekten çok güzel içerikleri paylaşıyoruz. Ve az önce Tuğba'nın bahsettiği yetkinliklerde aslında kendinizi bu içeriklerle geliştirmiş oluyorsunuz. Ama bir yandan biliyoruz bunlarda kendinizi geliştirirken teknik anlamda geliştiriyor olmayı da çok önemsiyorsunuz. Biz de bunu çok önemsiyoruz.
O yüzden program içinde bu seneki yeniliklerden biri çok farklı ilgi alanlarında, yani şöyle anlatayım, pazarlamadan tasarıma, data science'dan proje yönetimine, finansal okuryazarlar, çok farklı farklı alanlarda eğitimler alabileceğiniz bir platform burası. Bu eğitimleri nasıl yapıyoruz? Gerçekten bu işte uzman, en iyi eğitimi veren partnerlerle çalışıyoruz. Ama buradaki bu programda en farklı kılan şey bir yandan da YGA mezunları, zaten bu işlerde, bu alanlarda çalışan YGA mezunlarıyla sizi bir araya getiriyoruz. Üniversitedeyken hepimizin aklında şu soru var. Ben bir bölüme girdim, çalışıyorum, okuyorum. Ama yani ne olmak istiyorum, ona da ilgim var gibi. Belki şu an bizi biri dinliyor, bilgisayar mühendisliği okuyor, data science ile ilgilenmek istiyor ama bir yandan finans ilgisini çekiyor. Aslında ikisiyle ilgili de biraz bir şeyler görmek istiyor. Gidip gerçekten o işte çalışan birileriyle tanışmak istiyor. Bu platformda tam olarak hayal ettiğimiz şey bu. Bir yandan da 2 gündür zirvede çok ilham veren konuşmalar dinliyoruz. Ama zannetmeyin ki bu konuşmalar sadece zirveyle kısıtlı kalıyor. Bizim programlarımızda hem hayal ortaklarımızın hem YGA mezunlarımızın canlı yayınları oluyor. Onlarla dönem boyunca bir araya gelmeye, onların deneyimlerinden faydalanmaya devam ediyoruz. Bir yandan da bu platform için biz uzun zamandır çalışıyoruz. Bizi çok heyecanlandırıyor ama bu platformun bizi en heyecanlandıran tarafı bunun birlikte öğreneceğimiz bir yer olması. Biz şunu hiç sevmiyoruz. Kaynakları verelim, kişiler girsin, okusun, baksın, çıksın. Bu değil. Biz birlikte öğrenelim istiyoruz. Bu birlikte öğrenmede nasıl oluyor? Siz o platforma girdiğinizde kendi fikirlerini paylaştığınızda, kendi okuduğunuzdan, gördüğünüzden sizi etkileyen, o konuyla ilgili herkesin okuması gerektiğini düşündüğünüz şeyleri paylaştığınızda aslında biz sizden öğreniyoruz, siz bizden öğreniyorsunuz. Böylece bir birlikte öğrenme iklimi yaratabiliyoruz. O yüzden hiç gözünüzde böyle sadece girip çıkacağınız bir platform gibi canlanmasın. Orası aslında bizim 6 hafta boyunca bir araya geleceğimiz bir yer olacak. Bir yandan da bu dönem bu platformda bizi çok heyecanlandıran farklı bir şey var. Paylaşmak için çok heyecanlanıyorum. Bu sene YGA, UpSchool ve Ford Fund işbirliğiyle teknoloji ve inovasyonda rol model kadınların sayısını arttırma amaçlı ayrı eğitimler düzenliyor olacağız bu platform içinde yine. Burada aslında kimler bu eğitimlere katılabiliyor olacak? Hazırlık 1. 2. sınıfta okuyan, mühendislik bölümlerinde olan ve teknolojide kendini geliştirmek isteyen, teknolojinin farklı farklı alanlarında kendini geliştirmek isteyen kadın üniversite öğrencileri bu eğitimlere katılabilecek. Biz bunu niye yapıyoruz aslında? Tam bir amaç için ortaklık. Amacımız toplumsal cinsiyet eşitsizliğini ortadan kaldırıyor olmak. Hem bu eğitimlerle hem de sonrasında hayal ettiğimiz bu kadınların ulaştığı diğer kadınlarla aslında tam bir birbirini geliştiren kadınlar programını oluşturabilmeyi hayal ediyoruz. Eğitimler dediğim nasıl eğitimler, teknoloji alanında neler olacak? Böyle çok ufak belki ona da bakabiliriz. Data Science, Android Development, Storytelling gibi farklı alanlarda olacak. Burada yine hem bir yandan toplumsal cinsiyet eşitsizliği ile ilgili çalışmalar yaparken bir yandan da bu teknik alanda kadın öğrenciler kendilerini geliştirebiliyor olacaklar.
Of, çok güzel anlattın <laughs> Özsucuğum.
Tuğba'cığım.
Böyle direkt şey oldum, hani kadınlar birbirini desteklesinler ruhu geldi. Şimdi ama ben tabii ki başka bir şeyden bahsedeceğim. Bu sosyal platformumuzda neler var, değerlendirme kriterleri nasıl ve bir sonraki aşamaya nasıl geçeceğiz? Şimdi burada Özsu'nun da söylediği gibi sadece girip işte videoları izlediğimiz ya da bir şeyleri okuduğumuz bir platform değil bu. Sizler için harika içerikler hazırladık ve bu içerikler için her hafta çeşitli görevleriniz olacak. İşte bu görevlerde video sonu analiz soruları, modül quizleri, haftalık key task dediğimiz haftanın görevleri, gidip bir şey yapıp geleceğiniz ve katılım oranı dediğimiz bir şey var. Katılım oranını da aslında mümkün olduğunca izlemeniz ve discussion forumlarda kendi yorumlarınızı yazmanız ve başkalarının yorumlarına da cevaplar vermeniz gerekiyor. Bu da birbirimizden öğrenme sürecimizi arttırıyor. En çok önem verdiğimiz şeylerden bir tanesi de öz farkındalık olduğu için her platformda, dahası platformun her modülünde mutlaka öz değerlendirmeye de yer veriyoruz ki kendimizin farkında olalım. Bunların hepsinin belli bir yüzdesi oluyor ve bu yüzdeler toplanınca toplam bir sayı çıkıyor ortaya ve bu rakama göre de ilk 150 kişi bir sonraki aşamaya geçmeye hak kazanmış oluyor.
Süper. Aslında şimdi ikinci aşamayı anlatırken niye böyle bir ara değerlendirmeye ihtiyaç duyuyoruz? Onu da daha iyi anlamış olacaksınız. İkinci aşamada artık sahalara iniyoruz. Bizim çok sevdiğimiz sözlerden biri sahada olana top çarpar. İlk dönem boyunca çok farklı yetkinlikler öğreniyoruz, teknik becerilerde kendimizi geliştiriyoruz. Ama şimdi sahaya inip gerçekten o yetkinliklerde kendimizi ne kadar geliştirebilmişiz, nasıl süreçlerden geçmişiz, aslında birlikte onları keşfediyoruz. Burada sahaya inmek bizim için ne demek? Bilim şenlikleri için Türkiye'nin dört bir yanındaki dezavantajlı ilkokullara gidiyoruz. Oradaki öğrencilere bilim setlerini götürüyoruz ve aslında günün sonunda bilimin eğlenceli bir şey olabileceğini, merak duygusuyla gerçekten çevrelerinde gördükleri problemlere çözüm bulabileceklerini ve o kadar da bunun böyle uzak, ulaşılamaz bir şey olmadığını anlatıyoruz. Deneyimlediğimizde birlikte eminim siz de şu anda neden bahsettiğimi çok daha iyi anlayacaksınız. O yüzden aslında ben burada hani çok kendim anlatayım istemiyorum, gözünüzle görün istiyorum. Dilerseniz böyle bir Adana'ya doğru ufak bir seyahate çıkalım burada. Bakalım bir sahada neler oluyor.
Benim adım Yiğit. Şu anda Amerika'da Harvard Üniversitesi'nde okuyorum. YGA'nın Global Impact programıyla geçen yaz tanışmıştım.
Bugün gidiyoruz çocuklarla köy okullarında deney yapıyoruz, proje yapıyoruz. Onlara yardım ediyoruz. Onlar bize bazı şeyler gösteriyor, biz bir şeyler öğreniyoruz onlardan. Ama günün sonunda hepsiyle vedalaşırken insanın kafasından ister istemez şöyle bir şey geçiyor. Mutlaka şu anda o okuldaki öğrencilerin birinde veya birden fazlasında bir iz bırakmış olmalıyım düşüncesi insana inanılmaz mutluluk veren bir fikir. Sadece bilimden çok daha öte bir durum var burada ve ben bunun bilim seferberliğinden daha çok bir umut seferberliği olduğunu düşünüyorum.
Ben Ece, Boston Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisi ve felsefe okuyorum. Bütün köydeki insanlar inanılmaz içtenlerdi ve benim belki de kendi evimde hissetmediğim o koşulsuz sevgiyi gösterdiler. İnsan sorguluyor yani bunun için ne yaptım ki diye.
Onları yemeklerken onlara çok güzel ziyafetler çekeceğim. Elimle pişireceğim. Bizim örf adetimiz bu. Biz onu en iyi şekilde ağırlarız. En iyi şekilde onun misafirperverliğimizi yaparız. Buradan gittiği zaman sadece ceketini alıp gitmez. Ben yapamadım, çocuklarım yapsın. Var gücümle koşuyorum, çocuklarımın arkasındayım. Çocuklarımı okutuyorum. Böyle yurt dışından, iyi bir okullardan böyle insanlar kalkıp bizim köyümüze gelip böyle bir şeyler yapıyorsa bir heyecan var, bir istek var. Bunların yaptığını biz de yaparsak biz de belki bir yerlere geliriz, hissi uyanacak gibime geliyor.
Ben öğretmenlerimden duydum. Cuma günü demişlerdi hatta. Duyuru yaptılar o zamandan. Dediler ki Amerika'dan falan gelecekler size proje falan öğretecekler dedi. Hayalimi gerçeğe dönüştürdüm. Hatta gerçeği hayale dönüştürdüm.
Süper. Aslında sahada da gördünüz muhtemelen. Bu sahaları nasıl yapıyoruz? Sahaların tüm sorumluluğu YGA gönüllülerine ait oluyor. Yani hiçbir zaman öyle sahaya katılmaya gelmek gibi bir şey değil bizim için saha çalışmaları. Bütün o sahanın planlanması, içeriklerinin oluşturulması, sahadaki moderasyon, saha liderliği her şey YGA'lı gönüllülere ait oluyor. Ve bu seanslarda da onlara YGA mezunları eşlik ediyor. Aslında ne oluyor? Sahaya birlikte indiğimizde çok daha derin tanışma fırsatı buluyoruz. Bu sayede de gerçekten yıllar önce YGA Üniversite programından mezun olmuş, YGA değerleri dediğimiz şeyleri içselleştirmiş ve hayatında gerçekten uygulayan insanlara tanıklık etme fırsatımız oluyor. O yüzden aslında bu sahaları YGA gönüllüleri yapıyor, YGA mezunları da onlara eşlik ediyor.
Evet, şimdi saha deneyimleri de tabii ki çok önemli. Çünkü platformda öğrendiğiniz yetkinlikleri tamamen hayata geçirme ve gerçek hayat deneyimine sahip olma şansı buluyorsunuz. Burada da daha önce sizler gibi YGA'nın belli programlarına katılmış mezunlar devreye giriyor ve mezunlar sizin saha deneyimlerinizi günlerce gözlemliyorlar ve bize bir rapor sunuyorlar ve bu rapora göre en başarılı olan 25 kişi de bir sonraki adıma geçmeye hak kazanıyor.
Bir sonraki aşama dediğimiz ne aslında? Uzun dönem stajlar aşaması. Bu aşamada artık kişi kendi ilgi alanına ve kendi teknik becerisine göre seçtiği YGA'da ya da YGA girişimlerinde uzun dönem staja katılıyor. YGA girişimleri, şimdi 2 gündür farklı farklı girişimleri dinliyorsunuz. O girişimden kişilerle konuşuyorsunuz Discord üzerinde. Ama çok ufak burada da bahsedelim neler yapıyorsunuz aslında. Örneğin şu anda dünyada görme engelliler için üretilmiş en akıllı baston WeWalk, Edison ödülünü aldı, Time dergisinin yılın inovasyonları arasında seçildi. Ya da BETT Awards gibi eğitim teknolojileri alanında çok önemli bir ödül sayılan ödülü almış Twin eğitim kitleri, bilim setlerinde çalışabiliyorsunuz. Burada çok farklı alanlarda çalışabiliyorsunuz. Sadece teknik alanlar gibi düşünmeyin. Yine kendi ilgi alanlarınıza göre çok farklı alanlarda staj yapma fırsatı buluyorsunuz. Bizim için bu stajları en önemli kılan şey, yani aslında bir staj bizde ne farklı, YGA'da staj yapmanın nesi farklı? Bu stajları yaparken birebir bir YGA mezunuyla eşleşiyorsunuz ve onlardan bir yandan mentorluk alarak bu programı devam ettiriyorsunuz. Gerçekten aranızda belki zaten staj yapanlar vardır, onlar daha da iyi bilirler. İş hayatında ilk çalıştığınız insan, ilk gördüğünüz insan, kime tanıklık ettiğiniz çok önemli. O yüzden burada kurduğunuz o mentorluk ilişkisini çok önemsiyoruz. Bir yandan da farklı kılan şey, YGA'daki hiçbir stajda size bir iş yapın diye verilmez. Gerçekten o iş sizin her zaman katma değer yaratacağınız bir iş olur ama bunu da ben anlatmayayım. Çok yakın zamanda WeWalk'ta staj yapmış Uğurkan anlatsın dilerseniz. Şimdi çok ufak böyle bir Uğurkan'ı hemen buraya alalım.
Merhaba, ben Uğurkan. 2020 Ocak zirvesiyle sorumluluk almaya başladım. Şu anda da WeWalk'ta hem hardware ekibinde hem de satış ekibinde farklı sorumluluklar alıyorum. Burada staja başlamadan önce hani biraz daha evrak üstüne herkesin kafasında canlanan stajı hayal etmiştim. Ama daha sonra buraya geldikten sonra yeni bir ürünün tasarlanmasından tutun farklı ülkelere satışına, ihracatına, gümrüklenmesine dair çok farklı sorumluluklarda görev aldım. Burada staj yaparken farklı toplantılara da beni dahil etmeleri çok mutlu etmişti. Örneğin yatırımcı toplantısına da girebiliyordum. Daha farklı üretim planları toplantısına da girebiliyorum. Bunları da en iyi şekilde yönetmek için YGA mezunları takvimlerini bizlere açarak bu zaman ve takvim yönetimlerine tanıklık etmemizi sağlıyorlar. Üniversite başında YGA'da sorumluluk almanın bana en büyük katkısı da aslında kafamdaki soru işaretlerini gidermek oldu.
Kendi bölümümle ilgili ufak tefek soru işaretlerim vardı. Burada sahada sorumluluk alarak farklı alanlarda hangisinde daha mutlu olduğumu, hangisinde gelişmek istediğimi fark etmiş oldum. Burada software ekibinde sorumluluk aldıkça aslında bana uygun olmadığını fark ettim ve biraz daha hardware'e yoğunlaşmak istedim. WeWalk'a gelmeden önce 3D printerlara karşı az da olsa ilgim vardı. Ama yapabileceğim ve basabileceğim şeyler kısıtlı kalıyordu. Burada WeWalk'un da sorunlarına tanıklık ederek aslında o iki şeyi birleştirmiş oldum.
İlk geldiği gün galiba şeyi çözmüştü. Bu bizim bastonları monte ederken, demonte ederken, kullanıcılarımız için farklı boylar hazırlarken o bastonları bir arada tutmak zor oluyordu ve böyle iki kişi falan yaptığımız bir işlem vardı. Oraya bir parça yaptı ve tek bir kişi aslında çok hızlı bir şekilde ürünleri oluşturabilmeye başladı. Aklıma ne zaman böyle hızlı çözülmesi gereken bir sorun gelse hemen ya bunu Ulurkan'la konuşmalıyım gibi bir duruma geldim.
Her gün ofise gelmek istiyorum, sabah mutlu uyanıyorum. Çünkü burada hem bana hem de fikirlerime değer verildiğini hissediyorum. Yani bir üniversite öğrencisi gibi değil, gerçekten bir mühendis, bir çalışan gibi fikirlerime değer veriliyor.
Evet, burada kafada bir minik soru işareti oluşmuş olabilir. Şimdi program 17 Ocak'ta başlıyor dediniz. Bugün 12 Aralık. Daha neredeyse bir aydan fazla zaman var. Biz zirveye kadar ne yapacağız? Şimdi bu sunumu izledik. Sonrasında bizim ne yapmamız lazım? Aslında bu seanstan çıkar çıkmaz hemen YGA'nın sitesine girip başvuru kısmından üniversite kısmını seçebilirsiniz. Orada çok ufak bir form göreceksiniz. Hiç böyle daha önceden üniversite programına başvuranlar vardır. Öyle bir form düşünmeyin. Gerçekten bir kayıt formu. Onu doldurmanızı bekliyoruz. Onu doldurduktan sonra da biz size sosyal etki platformuna giriş yapabilmeniz için gerekli yönlendirmeleri ileteceğiz. Ve önümüzdeki 4 hafta boyunca da bu platformda bir arada olacağız. Ne yapacağız? Programın başlamasını mı bekleyeceğiz? Hayır tabii ki. Neler yapacağız? YGA gönüllüleriyle sohbet edeceğiz. Biz çok etkilendik. Discord'da o kadar güzel sohbetler döndü ki burada gerçekten YGA gönüllüleriyle daha yakından tanışmanız için çok heyecanlıyız. Bir yandan YGA girişimlerinin kurucularının hikayelerini keşfetmeyi çok dört gözle bekliyoruz. Çünkü şu anda herkes için girişimcilik çok ilgi alanı, herkes gerçekten farklı girişimlere tanıklık etmek istiyor. Burada dünyada şu an sosyal fayda yaratabilmiş girişimlerin hikayelerini dinlemek çok daha farklı oluyor. Son olarak da hayal ortaklarının, YGA mezunlarının canlı yayınları yine bu platform üzerinden olacak 4 hafta boyunca. Burada çok spoiler vermek istemiyorum ama gerçekten sohbetini dinlemeyi çok sevdiğinizi bildiğim, öğretilerini almayı çok sevdiğinizi bildiğimiz hayal ortakları ve YGA mezunları bu platformda olacak. Şimdiden söyleyelim, ne kadar erken girerseniz o kadar çok bir arada olma fırsatımız olur. O yüzden hiç geçe kalıp sonra ah be ben o etkinliği kaçırmış mıyım demeyin. Bence hemen bu seanstan sonra girin, kaydınızı oluşturun. Sanırım burada farklı ekleyeceğimiz bir şey yok.
Evet, kayıt linki için yga.org.tr. Son kayıt 17 Ocak'a kadar devam edecek ama az önce söylediğim gibi 17 Ocak'a hiç bırakmanızı tavsiye etmiyoruz. Ve bu bittikten sonra da aklınızda farklı sorular kalmış olabilir. Onlar için de biz Discord'da YGA Üniversite Programı kanalında sizi bekliyoruz. İyi ki geldiniz, iyi ki bir araya geldik bugün. Çok teşekkür ederiz hepinize bizi dinlediğiniz için.
Çok teşekkürler. Programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Evet.
<chuckles>